Herkese merhaba. on Kasım'da çocuklarımız ve atamızla birlikte çektirdiğimiz bu güzel fotoğrafı nasıl yaptığımızı hemen size kısaca göstereyim. Hiçbir programa ihtiyaç duymadan direkt Instagram'ın hikaye kısmından yapıyoruz. Profilinize geldiğiniz zaman artı tuşuna basıp hikayeyi seçiyorsunuz. Daha sonra kamerayı tıklayarak şu alttaki filtreleri sonuna kadar kaydırıyorsunuz. Büyüteç işaretini gördüğünüz zaman şuradaki büyütece direkt hashtag ayrılamam yazıyorsunuz. Başka hiçbir şey yazmanıza gerek yok. Bunu seçtiğiniz zaman bu çalışma telefonunuza otomatikman kaydolmuş oluyor. Çocuklarınızın fotoğrafını buraya denk getirerek orta tuşa bastığınızda hepsi telefonunuza otomatikman kaydolmuş oluyor.
Vazgeçemem aşkım.